Evet, ilk yola çıktığımızda dedik ki Yeşil Bursa, Yeşil Kestel hedefiyle inşallah üzerimize düşen vazifeyi yapacağız. Bugün az evvel dikimini gerçekleştirdiğimiz 2021 yılının 2021’nci fidanını hep birlikte diktik. Birazdan sulayıp inşallah kısa zamanda buram buram kokusuyla ilçemizde yerini almış oldu. Hedefimiz inşallah 1000 diye yola çıkmış iken şu an 2000'leri geçtik. Yıl sonuna kadar 3000 sayısını bulmak suretiyle çok daha yeşil bir Kestel'le hemşehrilerimizi buluşturacağız.
Başkanım, buradayız.